Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için aktüel ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de ne gibi aktüel ürünleri var hep beraber görelim. Gerçekten çok güzel ürünler var. Çok güzel çeşitler var arkadaşlar. Hep beraber bakmaya başlayalım. Arkadaşlar bakın bu hafta böyle plaj ürünleri de geldi BİM Market'e. Hemen şöyle şuradan göstereyim. Şöyle çocuklar için plaj oyun kovası. Fiyatı ise 65 lira. Şöyle hemen göstereyim. Bakın çok güzel. Şöyle iki tane de kürekleri var. Kovası çok tatlı duruyor. 65 liralık bir fiyatı var. Hemen burada ise kum var. Şöyle
Siz bana bir resmini atın, ben şimdi Aynur abla gile gideyim.
şöyle göremedim.
Bakın şeyi nasıl.
Kum diyor. 69 liraymış onun da fiyatı. Hemen burada ise oyuncak su atıcı var.
Bir Aynur abla gile gideyim ama bak yazıyor.
Şöyle. Şunlar sanırım.
Bir de bakayım hangi model varmış burada.
Şöyle. Bunlar da fiyatları 69 lira. Gerçekten çok güzel ürünler gelmiş. Hemen şöyle burada da böyle kürekler var. Bunda figürlü deniz gözlüğü diyor. Hemen ona da bakalım tabii ki görürsek bakalım. Bir de şöyle bakın böyle şu şekilde ürünler var.
Onlar değil, böyle şey mi olsun?
Meibus kabı gibi. O yok ama bizde.
Aha.
Daha gelmedi o.
Gayet güzel ürünler. Şu şekilde.
Bugün gelecekti, cuma günü demiştik.
Yok.
Donut deniz simidi diyor.
Bugün geldi.
Bunlar şöyle bakalım.
Salı günü olabilir.
Evet abi, şey yine
Şu şekilde olanlar da var. Lastik desenli deniz simidi. Şu şekilde. Fiyatları ise 199 lira. Hemen şöyle bakın. Bu da deniz topu, deniz simidi, donut, lastikli deniz simidi. Bunlar şöyle dediğim gibi. Bir de şöyle yatağı var. Bunun fiyatını göremedim arkadaşlar şöyle. Bakın. Çok güzel ürünler geldi. Şöyle bir de hasırlar var. Böyle plaj hasırları. Şöyle. Hasırların fiyatları ise bunlar sanırım piknik hasırıymış arkadaşlar. Fiyatları 179 lira bunlar da. Gayet güzeller. Güzel renkleri var. Hemen şurada da yine şöyle olanı var. Bakın. Bu da 69 lira arkadaşlar. Bu biraz daha boyutu küçük, 69 lira. Şöyle ürünler. Bakın bir de şöyle bir rengi var. Hemen onu da göstereyim bakın. Şöyle. Çok güzel renk çeşitleri var. 69 lira bu küçükler. Bu büyük olanı 179 liraydı. Hemen burada ise bakın havlular var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 95 lira. Bunlar da 70'e 150 olarak geçiyor. Gayet güzel havlu çeşitleri. Jakarlı plaj havlusu 70'e 150 olarak geçiyor dediğim gibi. Şurada da var bakın. Şöyle.
Bu da böyle jakarlı peştemal olarak geçiyor. Bakalım. Gayet güzel ürünler. Hemen burada ise bakın böyle kız çocuk mayoları var. Şöyle şapkalar var. Hasır şapka. Şöyle bir göstereyim hemen sizlere. Bakın böyle 129 lira bunda fiyatı. Dolu dolu çok güzel ürün çeşitleri var. Bakın hemen burada kız çocuk mayosu var. Hemen şurada sanırım. Gösterebilirsem. Bakın şortlar var, mayolar var. Biraz burası böyle bayağı karıştı. Dediğim gibi bakın şöyle erkek çocukları için böyle şortlar var. 99 liraymış arkadaşlar bunların da fiyatları. Şu şekilde. Gayet güzel ürün çeşitleri var arkadaşlar şöyle. Yine böyle mayolar kız çocukları için bakın böyle açılmış. Fiyatları yine 99 lira şöyle. Çok güzeller. Farklı farklı olanlar var bakın. Kadın best şortlardan var. Bakın bunlar da bu şekilde. Bunlar da fiyatları ise 89 lira olarak geçiyor. Şöyle. Hemen buradaki şapkalara da bakalım. Bunlar da bakın şu şekilde şapkalar. Gayet güzeller bunlar da. Şöyle. Çok güzel ürün çeşitleri var arkadaşlar. Burada da daha farklı şapka çeşitleri var. Bakın. Bunlar da şöyle. Şöyle gösterebilirsem. Şöyle. Farklı farklı renkleri, çok güzel renk çeşitleri var. Bu şekilde böyle. Hemen şurada ise bakın oyuncak su atıcı diyor. Şunlar sanırım. Fiyatları ise 69 lira. Şöyle bir de bu şekilde olanı var. Bakın. El pompasıymış bu böyle. Oyuncak su atıcı 69 lira. El pompası 100 lira. Şöyle de bakın şöyle olanları da var. El pompası 100 liraymış bu da. Yine böyle deluxe yüzme yeleği diyor. Hemen şuradaydı bu diğeri. Burada böyle yüzme yeleği var. Fiyatları ise ne kadarmış? Hemen söyleyeyim, 149 lira. Bakın böyle şöyle olanlar da var. Ve kolluklar varmış arkadaşlar, 79 lira. Şöyle bakın havuz var. Bu da 299 lira. Çok güzel ürün çeşitleri var. Şöyle. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle kağıt sufle muffin kaplarından var. Şöyle hemen göstereyim. Çok güzel bakın böyle desenleri var. Bakın şöyle hemen şunu da göstereyim sizlere. Bakın. Bunlar onlu bir şekilde kağıt ürün. Fiyatı ise 21 lira 50 kuruş bunlar da şöyle.
Bunlar da yine bugün gelen ürünlerden. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle Okyanus Home markasının şu şekilde bakın böyle bir sabunluk organizeri var. Hemen şöyle bir çıkartıp göstermek de istiyorum sizlere. Yakından şöyle gayet güzel de bir ürün. Şöyle bakın altlığı. Şöyle bir de çok güzelmiş bu gerçekten. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Şöyle bir fırçalı. Bakın şöyle bir organizer. Fiyatı ise 149 lira arkadaşlar. Şöyle bir ürün. Sabunluk, bir de şöyle fırçalık. 149 liralık bir fiyatı var bunun da. Arkadaşlar bakın şöyle Naturalan markasının şöyle bambu mutfak seti var. Şöyle göstereyim sizlere, çok güzeller. 99 liralık bir fiyatı var. Bu da böyle 2, 4, 6 adet. Şöyle hemen göstereyim. Bakın kaşığı var, delikli kaşığı var. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın böyle çatallı kaşığı. Şu şekilde delikli spatulası. Şöyle düz spatula. Çok güzel. 3 adet spatula, 3 adet de böyle kaşık var. Farklı modellerde. Çok güzelmiş. Şöyle. Fiyatları ise 99 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Naturalan markasının. Şöyle. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle saklama kabı kutusu var. 4 bölmeli. Şu şekilde. Bunlar da güzelmiş. Şöyle hemen göstereyim sizlere şunu. Farklı bir rengi daha var. Bakın şöyle. İçinde şöyle kutular var. Gayet güzel. Buna her şey konulabilir. Gayet güzel de bir ürün. Fiyatı ise hemen fiyatını da söyleyeyim. 69 lira arkadaşlar. Şöyle bakın. Bir de gri rengi var. Gerçekten güzel de bir ürün. Şöyle. İki farklı rengi var. Dediğim gibi fiyatı ise 69 lira. Arkadaşlar şöyle Paşabahçe'nin şu şekilde ikili tabaklarından var. Şöyle oval tabak olarak geçiyor. Bunlar ikili bir şekilde. Hemen şöyle bir açıp göstermek istiyorum sizlere de. Bu da böyle bir ikili oval tabak. Bunlar böyle kahvaltı için de kullanabilirsiniz. Gayet güzel de bir ürün. Şöyle yakından bakalım boyutuna. Hemen şöyle. Şöyle bakın bir tanesini çıkartabilirsem hemen çıkartıp göstereyim sizlere bunu da. Bugün de böyle çok güzel ürünler geldi. Bir markete, bilginiz olsun şöyle. Bakın böyle ikili tabaklarda. Çok güzel böyle kahvaltılık. Şöyle her şey için kullanılabilir. Böyle çok amaçlı böyle tabaklar. Fiyatları ise 59 liraymış arkadaşlar. İkili bir şekilde tabii ki. Arkadaşlar bakın hemen burada ise süzgeç çeşitlerinden var. Şöyle göstereyim. Bunlar da gayet güzeller. Fiyatları 49 lira 50 kuruş arkadaşlar şunlar. Şöyle. 49 lira 50 kuruş bunlar da. Şöyle hemen diğer süzgeci de göstereyim. Bakın. Çok güzeller bunlar da. Şöyle.
49 lira 50 kuruşluk bir fiyatı var bunların. Arkadaşlar bakın şöyle Benante markasının 7 parça seramik çerezlik seti var. Şu şekilde göstereyim hemen sizlere. Şöyle bir çıkartıp yakından da göstermek istiyorum. Şöyle bir ürün, hemen şunları kaldıralım. Bugün burası çok yoğun arkadaşlar. Yoğun olduğu için de biraz böyle çekemiyorum. Kusura bakmayın. Hemen şöyle gösterebilirsem sizlere de şu şekilde bakın. Böyle 6 adet şu şekilde kasesi. Şöyle çok güzel. Bir de şöyle büyük kasesi var. Hemen onu da göstereceğim şimdi. Bakın bir de şöyle büyük kasesi var. Çok güzel böyle bir modeli var arkadaşlar. Fiyatı ise hemen şimdi söyleyeyim sizlere fiyatını da. Fiyatı da şöyle 185 liraymış arkadaşlar fiyatı. Şöyle 6 adet küçük, bir tane de böyle büyük çerezlik seti olarak geçiyor. Bir de bunun böyle farklı bir modeli daha var. Şöyle göstereyim bakın. Bir de şöyle bir modeli var. Bu da şu şekilde. Bu da gerçekten çok güzelmiş. Bunu da dediğim gibi bir adet büyük, büyük kasesi, 6 adet de şöyle küçük kasesi var. Çok güzel de duruyorlar. Fiyatları 185 lira arkadaşlar. Arkadaşlar bakın hemen burada çırpıcılı sürahi var. Bu da böyle 2 litrelik bir ürün. Şöyle de göstereyim sizlere. Gayet güzel de bir ürün. Fiyatı ise 79 lira. Şöyle bakın.
10 yaşı yok.
Bu şekilde bir ürün. Hemen burada ise şöyle pirinç süzgeç kabı var. Şöyle bakın. Pirinç süzgeci var. Böyle farklı bir rengi var. Şöyle hemen göstereyim sizlere de.
Neyse ben bunları alayım.
Böyle beyaz rengi şu şekilde. Bir de şöyle bir pembe rengi var. Böyle iki farklı rengi var arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim bu şekilde de. Bakın.
180, 55.
Gayet güzeller. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş arkadaşlar tane fiyatı. Arkadaşlar bakın şöyle burada sızdırmaz saklama kaplarından var. Şu şekilde. Böyle kilitli çok güzel saklama kapları. 250 milimlik 21 lira 50 kuruş bunlarda. Şöyle plastik ürün. Şöyle 21 lira 50 kuruş bunlarda. Hemen burada ise bakın şöyle sürgülü erzak kaplarından var.
Kaç tane var içinde? Bak senin kabın böyle
Şöyle sürgülü kapaklı bakın şöyle. Şöyle kapakları bu şekilde.
Siyah aldım.
Gayet güzeller. Hemen şuna da bakalım.
Yenge tanesi 20 lira. Büyük.
Bakın şöyle bir tanesini de çıkartıp göstereyim sizlere.
Yürüyen de onu aldı, bir de büyük çift kalıbı aldı.
Şöyle bir
O borcam giren var ya. Pembe aldı.
bakın.
Ha, bunu aldı bak.
Bunun da fiyatı ise 22 lira 50 kuruş. Bunlar da böyle 2 litre olarak geçiyor.
Tam bir borcam Yenge tek böyle 20.
Şöyle. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle Lav markasının meşrubat bardağı var. Şöyle altın renkli. Şu şekilde gösterebilirsem. Bakın bunlar da üçlü bir şekilde gayet güzel. Bakın böyle üst kısmı altın oluyor. Şöyle çok güzelmiş. Bunun da fiyatı ise 139 lira arkadaşlar. Üçlü bir şekilde tabii ki bilginiz olsun bu da.
Onu alsa
Şöyle. Arkadaşlar bakın şöyle bir de Paşabahçe'nin sufle kabı çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bunlar da gerçekten çok güzel. Şöyle kalplisi var. Farklı farklı modellisi var. Şöyle olanı var. Bunlar da çok çok güzelmiş. Bir de bakalım farklı olanlar var mı diye. Sadece bunlar varmış arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Çok güzel çeşitler var arkadaşlar. Fiyatları 29 lira 50 kuruş tane fiyatı. Bilginiz olsun. Şöyle sufle kapları. Arkadaşlar bakın hemen burada ise sarımsak kesme panosu olarak geçiyor. Şu şekilde bakın göstereyim sizlere. Böyle bir ürün. Çok güzelmiş. Bir de şöyle bir farklı rengi de var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Bakın. Şu şekilde. İki farklı rengi var tabii ki. Fiyatı ise 99 lira arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel bunlardan. Bakın böyle. Arkadaşlar bakın şöyle yine Chefs markasının şöyle krep tavaları da var. Yine bugün gelen ürünlerden. Şöyle gerçekten güzelmiş. Bunlar da 26 santim olarak geçiyor. Tek renk gelmiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şu şekilde. Evet. Gayet güzel. Fiyatı ise 169 lira arkadaşlar. 26 santim olarak geçiyor. Şöyle krep tavası. Chefs markasının. Arkadaşlar bakın Chefs markasının şu şekilde sahanları var. Bunlar 20 santim olarak geçiyor. Şu şekilde de göstereyim. Böyle farklı renkleri de var. Şöyle. Çok güzeller. Fiyatları ise 139 lira arkadaşlar. 20 santimlik böyle sahanlar.
Ben tanımadım, gözüm geldi.
Şöyle yeşille kahverengi gelmiş arkadaşlar sadece.
Diğer güne geldi.
Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Relax markasının şu şekilde şöyle T serisi çelik termos olarak geçiyor. Şu şekilde bakın. Şöyle bir çelik termos. Hemen şunu da bir bakalım. 2,5 litrelik bir çelik termos arkadaşlar.
Efendim.
Dediğim gibi Ragle markasını gayet de güzel de görünüyor. Hemen şöyle bir çıkartıp yakından da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bir ürün. Bakın. Güzel bir ürüne de benziyor. Dediğim gibi bakın bu da böyle yine bakır renginde. Şöyle. Bakın. 2,5 litrelik bir ürün bu da. Şöyle. Çelik bir ürün tabii ki. Bilginiz olsun. Fiyatı ise 499 lira arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şöyle Vipahmet'in şu şekilde kek fanusu var. Şöyle diamond bakır olarak geçiyor. Şöyle sizler için açtım. Şöyle göstereyim hemen. Bunlar da bakın şu şekilde böyle alt kısmı böyle. Gayet güzel de bir ürünmüş. Şöyle bir de Kapak kısmı çok güzel de görünüyor. Fiyatı ise 130 lira arkadaşlar şöyle. Çok güzel. Hemen burada ise şöyle göstereyim sizlere. Bakın böyle kupalardan var. Bunlar Radle markasının şu şekilde çok güzel kupa çeşitleri. Şu an maalesef fiyatını göremedim. Şu şekilde bakın bu da. Fiyatı yok arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde bu da. Arkadaşlar bakın şöyle Benante markasının standta tuzluk ve biberliği var. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bu da gayet güzel bir ürün. Şöyle ambalajlı olduğu için açamıyorum arkadaşlar. Fiyatı ise 119 lira. Şöyle. Arkadaşlar bakın yine böyle Stormex olarak geçiyor. Şöyle Hobby Life markasının bu biraz daha küçüğü oluyor diğerine göre. Bunun da fiyatı ise 89 lira bakın. Bu da bu şekilde böyle farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle bir yeşil rengi de var. Hemen bunu da göstereyim. Bu da böyle yine düzenleyici, organizer. Böyle dilediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Şu şekilde de göstereyim bakın. Çok güzelmiş. Böyle bir ürün. Şöyle. Dediğim gibi 89 liralık bir fiyatı var bunun da. Arkadaşlar bakın şöyle bir de organizer var. Hobby Life markasının Stormex olarak geçiyor. 179 lira arkadaşlar. Şurada bakın şöyle. Şöyle göstereyim sizlere. Baya büyük bir ürün. Hemen şöyle gösterebilirsem sizlere şurada göstereyim hemen. Açıp böyle içine de bakalım. Şu şekilde bakın. Böyle. Tabii ki şu şekilde iç kısmı da var. Hemen şöyle. Gayet güzel bir ürün. 179 liralık bir fiyatı var bunun. Şöyle de göstereyim hemen. Arkadaşlar bakın şöyle bir de hazne rende var. Saklama kabı tabii ki. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bu da gayet güzel. Böyle hem rende hem de saklama kabı olarak da kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde bir ürün. Bunun da fiyatı ise 129 lira arkadaşlar. Şöyle bakın. Bakın böyle. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Paşabahçe'nin ikonik kaselerinden var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzeller. Şu şekilde bakın. Bunlar da 17 santim olarak geçiyor. Şöyle ikonik kaseler, fiyatları ise 32 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzelmiş bunlar. Arkadaşlar bakın şöyle ayarlanabilir kaşıklık var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu böyle açılabiliyor. Gayet güzel de bir ürünmüş bu. Bakın şöyle. Ben şöyle bir gösterebilirsem. Şu şekilde açabiliyorsunuz bu şekilde. Şu şekilde bakın.
Dilediğiniz kadar böyle ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel de bir ürün. Fiyatı ise 49 lira 50 kuruş arkadaşlar bu da. Şöyle arkadaşlar bakın şöyle Hobby Life markasının şu şekilde taşıma kabı var. Bunlar böyle pasta börek kabı olarak geçiyor. Şu şekilde içine böyle dikdörtgen borcamı koyup o şekilde taşıyabiliyorsunuz. Gerçekten çok da güzelmiş. Normal olarak da taşıyabilirsiniz. Böyle borcam koymanıza da gerek yok. Yine böyle pastanızı böreğinizi koyabilirsiniz. Gerçekten çok çok güzel ve kullanışlı bir ürün. Fiyatı ise 109 lira arkadaşlar şöyle. Bakın böyle bir de şöyle göstereyim sizlere. Bakın böyle gri rengi de var. Çok güzelmiş bunlar. Arkadaşlar bakın yine Kolena markasının dik kenarlı kaselerinden var. Şöyle de bir göstereyim sizlere. Bakın bu 15 santim olarak geçiyor. 32 lira 50 kuruş bunlar şu şekilde. Bunlar gayet güzeller. Hemen şurada ise daha büyüğü var. Bu da 20 santim olarak geçiyor. Bakın şöyle boyutlarını da görmeniz için şu şekilde göstereyim. Şöyle bir boyutu da var. Bakın. Küçük olanı 15 santim, büyük olanı ise 20 santim. Şu 15 santim olan 32 lira 50 kuruş, büyük olanı ise 52 lira 50 kuruş arkadaşlar şu şekilde. Gerçekten çok güzel duruyor bunlar da. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle çerezlikler var. Kolena markasının şu şekilde de göstereyim bakın. Bunlar da gerçekten güzel ürünler. Şöyle olanı da var. Bakın şu şekilde farklı farklı çeşidi var. Hemen şöyle bir diğer çeşidini de göstereyim sizlere. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş bunlarda. Gayet güzeller. 19 lira 50 kuruş fiyatı var bunların da. Şöyle göstereyim. Bakın. Bunlar da 13 santim olarak geçiyor. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Keramika markasının jumbo kupası var. Şu şekilde de göstereyim bakın. Şöyle. Bunun fiyatı ise 34 lira 50 kuruş. Hemen şöyle başka farklı bir rengi var. Şöyle bakın yeşil rengini de göstereyim sizlere. Çok çok güzel bir renk. Fiyatı ise 34 lira 50 kuruş ve 490 cc büyüklükte. Gayet güzel ve harika bir ürün. Şöyle.